Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü Nacho Sanchez, koronavirüs salgınıyla mücadelede Türkiye'nin gönderdiği yardımlara ilişkin açıklamalarda bulundu. AK Parti, Brüksel temsilciliğinin Avrupa Parlamentosu milletvekillerine, siyasi partilere ve Avrupa Birliği büyükelçilerine gönderdiği koronavirüs salgınıyla ilgili dayanışma mektubuna Sanchez'den teşekkür mektubu geldi. Sanchez, AK Parti Brüksel temsilcisi Ruhi Akgöz'e hitaben yazdığı mektupta bu zor zamanlar Türk insanlarıyla dayanışma içerisinde olduğunu ve gerek yetkililere gerekse koronavirüsün yayılmasını engellemek için farklı seviyelerde savaşanlara en iyi dileklerini sundu. Salgın nedeniyle hayatını kaybeden Türk vatandaşları için başsağlığı dileyen Sanchez, bu zor zamanlarda hepimiz aynı taraftayız ve mektubunuzda haklı olarak bahsettiğiniz gibi uluslararası işbirliği ve dayanışma artık her zamankinden daha önemli. Birlikte harekete geçmeliyiz ve bu konuda kimse kendi başına başarılı olamaz. Bu bağlamda İspanya dahil olmak üzere Avrupa Birliği'nin birçok ülkesine ve dünya çapında diğer bölgelere yardım teslim eden Türkiye'ye minnettar olduğumu ifade etmek istiyorum ifadelerini kullandı.